Evet arkadaşlar, dersimizin ikinci bölümünde elipsleri işleyeceğiz. Ee, elipsler çizgi çalışması kadar önemli çalışmalardır. Bunun için de bir egzersiz hazırladım size. Eğer ki e, boş zamanlarınızda canınız sıkıldığında ya da resminizi daha çok geliştirmeye çalıştığınız zamanlarda çizgi çalışması ve elips çalışmasını sıklıkla yapmanızı tavsiye ediyorum. Böylelikle daha güzel resim yapmış olacaksınız. Ve ben de ilerleyen zamanlarda yüz yüze geldiğimizde de kimlerin ne kadar çok çalıştığını da gözlerimle rahatlıkla şahit olabileceğim. Ee, elips çalışmasından başlayalım. Şimdi elips çalışması dediğimiz şey, e, öncelikle korkak çizgilerin kullanılmadan yine aynı çizgi çalışmasında geçerli çizgi ve el tutuş kabiliyeti gerektiren e, daha oval çizgilerdir. Elips çizgisini yaparken elipsten kastım e, şu değil. Bu bizim korkak elipsimiz. Sizin yapacağınız şey araştırma çizgileriyle yapmanız. Şöyle yapabilirsiniz. İki nokta arasında bir çizgi. Daha sonra araştırma çizgileriyle şu şekilde elipsimizi oluşturuyoruz. Burada çok çizgi olması e, iyi resim yaptığımızda ya da az çizgi olması iyi resim yaptığımızı göstermez. Burada elimizin ne kadar alıştığını görürüz. Şöyle ki doğru çizgiyi, doğru elipsi yakalayana kadar araştırmamız bizim için çok önemli. Araştırırken her çizginin bir öncekinden daha doğru ve iyi kalitede olmasına dikkat ederiz. Doğru çizgiyi bulduğumuzu düşündüğümüz andan itibaren arkasını birleştirerek elipsimizi oluştururuz. Bir kez daha gösterelim. İki nokta arasında bir elips oluşturacağım. Bu herhangi bir objenin alt kısmı olabilir. Bir bardak altı diye de düşünebiliriz ya da bir bardak üstü diye düşünebiliriz. Şöyle hatta bardağımızı da şu şekilde çizebiliriz. Bir kupa olabilir bu. Şimdi üst kısmına çizerken biraz daha dar açıyla görüyoruz. Birazdan onu ayrıntılı anlatacağım. Yalnız elipsi yaparken dar açılı ve doğru çizgiyi yakalayana kadar araştırdıktan sonra şu şekilde birleştirdik. Alt kısmındaki elips için daha geniş açıda bir elips yakaladık ve birleştirdik. Bakın biraz bastırırsam, normalde bastırmanızı istemiyorum. Ben sadece siz daha rahat net bir şekilde görün diye biraz bastırıyorum. Kolaylıkla çizgilerle bir kupa oluşturabiliyoruz. Şurada et kalınlığını da yapalım. Yine bu elipsin paralel çizgilerle, birinci elipsimize paralel çizgilerle yaptığımız zaman et kalınlığını bile yapmış olduk. İstediğiniz şekilde. Mesela tutma yerine Bakın hep araştırma çizgileri kullanıyorum. Şöyle. Bu bir örnek. Yani elipslerin bizim hayatımızda, resimde e, nerede nasıl kullanılacağını biraz fark etmeniz adına bir bardak üzerine göstermek istedim. Sizin yapacağınız şey bu bardak değil tabii ki, sık sık ve çoğunlukla elips çalışmanız. Farklı aralıklarda, farklı genişliklerde elips, örnek veriyorum. Şurada dar açı kullanırsın. Şurada geniş açı kullanırsın. Önemli olan araştırma çizgileriyle doğru çizgiyi yakalayıp devam ettirebilmek. Bu devam ettirme kısmına gelince de şunu yapmıyorsunuz arkadaşlar. Yaptık. Sivri bir kenar olmaması gerekiyor. Genelde böyle yapıyorlar. Sivri kenar yapıyorlar kenar kısımlarını. Ona dikkat ediyoruz. Devam niteliğinde arkadaşlar. Devamı. Bak şuradan dönüyor. Sivrileştirmeden döndürüyoruz. Amacımız bu. Şimdi bu sayfamızda bir sürü elips olacak. Çizeceğiz, çizeceğiz. Sık sık elipslerimizi tekrar edip elimizi iyice alıştıracağız. Şimdi bir sonraki sayfada ne yapacağız? Bu sefer e, dar ve geniş açıda elipslerimizi daha sık aralıklarla çizeceğiz. Bunun için çizgi çalışmamızdan yararlanarak iki tane dikdörtgen oluşturacağız. Bu çalışma için otuz beş elli kağıt şart değil. Böyle A dört kağıdını da yapabilirsiniz. otuz beş elliye de daha çok yapmak isterseniz çalışabilirsiniz. Şöyle iki eşit aralıklarda düz çizgiler yapıyorsunuz. Bakın bunu yaparken bir de otomatik olarak araştırıyorum. Keskin bir şekilde yapmıyorum hiçbir şeyi. Her şeyi araştırıyorum. Ve resim yaparken asla cetvel kullanmayın. Ya da silgi kullanmamaya gayret gösterin. Silgi kullanıyorsanız bile resimde biz hamur silgi kullanırız. Onun dışındaki silgileri kullanmayız. Çünkü biz bastırmadan resim yaparız. Çünkü biz elimizi ona alıştırıyoruz. Evet, elipsleri yaparken şu şekilde yapabilirsiniz. Dardan genişe, genişten dara yapabilirsiniz. Dardan genişe bir deneyelim isterseniz.
Dar açı. Çok dar dediğim şu kısımdan bahsediyorum. Dar açıyla başladım. Gittikçe bu açıyı daha genişletiyorum. Her biri birbirinden daha geniş olacak şekilde. Bunu çizmenize gerek yok. Ben anlatmak için gösteriyorum. Önemli olan her biri birbirinden daha geniş olsun. Bunu da birazdan perspektifte nasıl kullandığımızı anladığınızda bunun sebebini görmüş olacaksınız. Evet, açıyorum gittikçe. İyice ovalleşmeye başladı. Olmuyorsa da, daha çok açamıyorsanız da yine dardan genişe tekrar yapabilirsiniz. Bunların aralarına daha çok sıklıkla daha çok çalışabilirsiniz. Her kağıdın her yerini rahatlıkla kullanabilirsiniz. Burada da mesela genişten, en genişten başlayıp bir sonraki çizgide daha çok daraltabilirsiniz. Bu biraz kafanızı karıştırabilir. Dardan genişe daha iyi olur sizin için. Bu şekilde çizgilerimizi daraltıyoruz. Dediğim gibi bu bir alıştırma. Ne kadar çok yaparsan, ne kadar çok çizgi çalışırsan, elips çizersen o kadar çok e, elin alışır ve daha kaliteli çizgilere sahip olursun. Şimdi biz bunu e, perspektifte nasıl kullanıyoruz? Perspektifteki yöntemi nedir? Bunun için ufuk çizgisinden bahsetmem gerekiyor size. Ufuk çizgisini biliyoruz zaten. Göz hizamız. Biz göz hizamızın üzerindeki şeyleri göremeyiz. Göz hizamızın altındaki şeyleri de rahatlıkla görebiliriz. Ee, şöyle bir yine ona benzer bir alan oluşturacağım. Bu alan üzerinde yine eşit aralıklarla çizgiler yapalım. Evet.